Sayın milletvekilleri, toplantı yeter sayısına ulaşılmıştır. Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın çağrı yazısını okutup bilgilerinize sunacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan bildirilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Filistin halkına ve davasına güçlü desteğimizi göstermek ve mazlum Filistin halkının sesinin dünyaya duyurulmasını sağlamak amacıyla Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın genel kurula hitap etmesi hususunda Anayasanın 93. ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 7. maddeleri gereğince 15 Ağustos 2024 Perşembe günü saat 15'te olağanüstü toplantıya çağırıyorum.
Peki, Sayın Kurtulmuş'un hitabı devam ediyor. Birazdan da Mahmut Abbas'ı duyacağız.
Sayın milletvekilleri, belirtilen gün ve saatte genel kurul toplantısına katılımlarınızı rica ediyorum.
Arapça, Türkçe, İngilizce, Fransızca çevirisi olacak Mahmut Abbas'ın konuşmasının, onu da ifade edelim.
Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Dış basında tabii nasıl görülecek, ben onu da merak ediyorum. Nasıl yorumlar duyacağız, göreceğiz?
Vallahi şöyle söyleyeyim sevgili Başak.
Kabul edenler,
Şimdi
kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli milletvekilleri, değerli misafirler, bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak tarihi bir oturuma ev sahipliği ediyor, tarihi bir olaya şahitlik ediyoruz. Az sonra Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas burada sizlere hitap edecek ve Filistin davasını Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinden, burada yapacağı konuşma üzerinden bütün dünya kamuoyuna bir kere daha anlatma fırsatı bulacaktır. Öncelikle Gazze'de başlayan insanlık dışı katliamların, soykırım boyutlarına varan katliamların başladığı andan itibaren devlet ve millet olarak Filistin davasına, Gazze halkına, mazlum ve masum Filistin milletine karşı ortak bir duruşu sergilemiş dünyadaki ender ülkelerden birisiyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye'nin bütün kurum ve kuruluşları, bütün uluslararası platformlarda Filistin halkının sesi olmaya, Filistin'in acılarını hafifletmeye ve İsrail'in saldırganlığını durdurmak için elinden gelen bütün güçle mücadele etmeyi sürdürmektedir. Bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisimizin de hemen 8 Ekim'den itibaren birçok kez inisiyatif alarak İsrail'deki Netanyahu hükümetinin işlediği insanlık suçlarına karşı kayıtsız kalmamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 4 kez bu konuda kararlılık ortaya konulmuştur. Bunlardan 2 tanesinde siyasi parti gruplarımızın ortak imzalarıyla Filistin'de yaşanan katliamlar Savaş suçları ve insanlık dışı uygulamalar nefretle lanetlenmiştir. Aynı şekilde iki kere de başkanlık tezkeresi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle Filistin konusundaki Gazze halkının yanında yer alışımız bütün dünya kamuoyuna teyiden ifade edilmiştir. Bundan dolayı bir kere daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli mensuplarına yürekten şükranlarımı ifade ediyorum. Sözlerimin hemen başında on yıllar boyunca Filistin topraklarında her türlü zulme maruz kalan, yerlerinden edilen, evlerinden evleri işgal edilen, hayattan koparılan, şehit edilen, her türlü zulme ve işkenceye uğrayan ama buna mı karşılık mücadeleden vazgeçmeyen, direnen ve bugünlere kadar Filistin davasını getiren bütün büyük mücahitleri saygıyla anıyorum. Filistin davasının geçmiş büyük önderlerinden Remzi sadece iki tanesinin ismini burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anıyorum. Yaser Arafat'ın ve Şeyh Ahmet Yasin'in şahsında Filistin davasının büyük mücahitlerini, büyük mücadelelerini ve büyük mücahidelerini rahmetle, şükranla, minnetle anıyorum. Ayrıca 8 Ekim'den bu yana sayıları 40 bini aşmış bulunan Gazze şehitlerinin her birisini saygıyla yad ediyoruz. Çoğu kadın ve çocuklar olan masum insanların hayattan koparılışını izleyen dünyayı da bir kere daha sorumluluk almaya davet ediyoruz. Bu çerçevede Gazze şehitlerinin öncüsü Serdar-ı Şüheda, Gazze'nin seçilmiş ilk başbakanı İsmail Heniyye kardeşimizin şahsında bütün Gazze şehitlerini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. İsmail Heniyye Filistin tarihine seçilmiş ilk başbakan olarak geçti. Ama herhalde insanlık tarihine geçen tavrı 3 çocuğu ve 4 torunu şehit edildikten sonra göstermiş olduğu metanetidir. Ayrıca o muhteşem söz insanlık tarihine yazılmıştır. Benim evlatlarımın ve torunlarımın kanı Filistinli çocukların ve kadınların kanlarından daha değerli değildir.
Ama bu cümleyi tamamlayan İsmail Heniye'nin evladıdır. O da babasının şehadetinden sonra kalkıp aynı cümleyi kurmuş, benim babamın kanı Gazze şehitlerinden daha değerli değildir diyerek bütün dünyaya meydan okumuştur. Bu ahlak, bu maneviyat, bu samimiyet ve bu metanet aşkını, abidesini bir kere daha hatıralarımıza kaydediyor, rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Değerli milletvekilleri, biliyoruz ve inanıyoruz ki şehitler ölümsüzdür. Onların ruhaniyetlerinin aramızda olduğundan hiçbir şüphemiz yoktur. Çünkü biz وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ emrine inananlarız. Yani sakın ha Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler ve aranızda yaşıyorlar. Bu salonda Filistin'in bütün şehitlerinin ruhaniyetlerinin aramızda olduğunu inanıyor ve hissediyoruz. Değerli kardeşlerim, İsmail Heniye'nin şehadetinden sonra Doha'da yapılan cenaze törenine Türkiye en üst düzeyde katılım sağlayan ülke oldu. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de 40'a yakın milletvekili arkadaşımız bu törende yerini aldı ve milletimizin taziyelerini o ailesinin şahsında bütün Filistin halkına ifade etti. Değerli milletvekilleri, Uluslararası Adalet Divanı'nın açmış olduğu bu dava ile birlikte inanıyoruz ki Filistin içinde, İsrail içinde yeni bir dönemin başlangıcıdır. Bundan sonra Netanyahu ve çetesi sanmasın ki arkasına hangi güçleri alırlarsa alsınlar, dünya bundan sonra onlar için iyiye gitmeyecektir. Bu onların iyi günleridir. Önümüzdeki dönemlerde Netanyahu ve çetesinin uluslararası mahkemelerde hesap vereceği ve yargılanacağı günler yakındır. Bu çerçevede Türkiye olarak Uluslararası Adalet Divanı'nda göstermiş olduğumuz dirençli ve şahsiyetli duruş dolayısıyla bir kere daha hep birlikte Türkiye'nin yerini teyit ediyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nda Türkiye, İsrail'in suçlarının sorgulanması konusunda görüş beyan eden bir ülke olarak Filistin davasına sizlerin ve milletimiz adına bir kere daha sahip çıkmıştır. Bundan sonra artık İsrail için bu güzel günlerin geride kaldığını söylemek isterim. Çünkü Gazze'deki şühedanın kanı bereketi hürmetine yeryüzünde insanlık cephesi kurulmuş ve her gün kuvvetlenmeye devam etmektedir. Dünyanın birçok yerinde Gazze'nin masum insanlarının yanında duran dili, dini, ırkı, siyaseti ne olursa olsun milyarlarca insan artık Filistin halkının yanındadır. Bundan sonra insanlık cephesi Filistin'le beraber yürüyecek ve Filistin'in davası mutlaka başarıya kavuşacaktır. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Filistin ve Gazze bizim için, Türk milleti için uzakta bir yer değildir. Bizimle ilgisiz olan bir mesele değildir. Filistin meselesi bizim için milli bir davadır. Filistin Hazreti Ömer'in bize mirasıdır. Filistin orayı Haçlılardan alan Selahaddin Eyyubi'nin bize mirasıdır. Filistin Yafa kapısının kapısına La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazdıran, yani Museviler ve İseviler gücenmesin diye insanlığın en şaheser örneklerinden birisini ortaya koyan Kanuni Sultan Süleyman'ın bize mirasıdır. Filistin en zor zamanlarda bile Siyonizme o Filistin topraklarında yer açmayan Sultan Abdülhamit Han'ın bize emanetidir. Ve nihayetinde Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda yenildikten sonra geri çekilmek mecburiyetinde kalan ordularımız Filistin topraklarını terk ettikten sonra bile hayatının sonuna kadar Kuds-ü Şerif'i bekleyen Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın bize mirasıdır. Bu mirasa sonuna kadar sahip çıkacağız. Hayatımızın sonuna kadar sahip çıkacağız. Ve Allah'ın izniyle bu mirasa sahip çıkan bir ülke olarak, bir millet olarak Filistin davasının başarıya kavuştuğunu da inşallah göreceğiz. Bu sahip çıkmamız ta ki 1967 sınırlarında başkenti Kudüs olan egemen, özgür ve toprak bütünlüğü tam manasıyla sağlanmış bir Filistin devleti kurulana kadar devam edecektir. Bugün buradaki bu toplantımız esasında hem Mahmut Abbas Bey'in Filistin Devlet Başkanı olarak meclisimizde hitap etmesi hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 85 milyon yurttaşımız adına Filistin davasına bağlılığının teyit edilmesi için tarihi bir oturumdur. Bu oturuma teşrifleriniz dolayısıyla her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, yabancı misyondaki değerli misafirlerimiz olmak üzere bütün misafirlerimize yürekten teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.